Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere porsiyonluk yapısı ile davet menülerinizin ilk sırasında olacak tavuk ve patatesin çok lezzetli hali ve sunum olarak da şık bir tavuk tarifi hazırladım. Öncelikle üç tane orta boy patatesi kızartarak başlayalım. Patateslerimi kızartıp bir tabağın içerisine alıyorum. Tavamın içerisine dört yüz gram tavuk göğsünü alıyorum. Güzelce karıştırıp suyunu çekene kadar pişmesini sağlıyorum. Tavuklar suyunu çektikten sonra içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Yağ ile birlikte de tekrardan tavuklarımı karıştırıyorum. İki tane orta boy soğanı yemeklik doğradım. Tavuklarımın üzerine ilave edip kavuruyorum. Daha sonra içerisine üç tane sivri biberi de yemeklik küçük küçük doğradım. Onu da ilave ediyorum. Şimdi soğan ve biberimi de tavuklarla birlikte kavuruyorum. Yazdan hazırlamış olduğum bir küçük e, kase konserve domates ilave ediyorum. Bunun yerine iki tane kabuklarını soyduğunuz orta boy domatesi de ilave edebilirsiniz. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı dolusu olacak şekilde domates ve biber salçası karışık kullandım. Salçamı da güzelce kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Son olarak tavuğumuzun baharatlarını ilave ediyorum. Baharat olarak tuz, pul biber ve kekik kullandım. Baharatları da birlikte güzelce karıştırdıktan sonra artık tavuk sotem hazır oluyor. Tavukları ocaktan alıyorum. İçerisine kızartmış olduğum patatesleri ilave ederek karıştırıyorum.
Bir tane yufkayı dokuz eşit parçaya böldüm. Bu ölçülerle tam dokuz tane porsiyonluk yemeğimiz oluyor. Kestiğim yufkayı da kasenin kenarından taşacak şekilde yerleştiriyorum. Orta kısmına da hazırladığım iç harçtan koyarak kenarlarından sarkan yufkayı üzerine kapatıyorum. Ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Hem yapımı çok pratik hem de sunumu ile damak çatlatan çok lezzetli bir ana yemek oluyor. Hazırladım. Şimdi son olarak üzerinin beşamel sosunu hazırlayalım. Tencerenin içerisine iki yemek kaşığı tereyağı ve iki yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Tereyağı yakmadan eritiyorum. Üzerine iki yemek kaşığı unu ilave ediyorum. Unu da şöyle bir iki dakika kokusu çıkması için karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir buçuk su bardağı süt ilave ediyorum. Sütle kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Beşamel sosum koyulaşıp kıvam aldı. İçerisine karabiber ve tuz ilavesi yapıyorum. Tekrar karıştırıyorum ve artık beşamel sosum da hazır. Sosumdan iki üç kaşık alarak yufkaların üzerine koyarak yayıyorum. Hepsine sosunu döktükten sonra önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında on beş yirmi dakika pişmeye gönderiyorum. Yemeğimi on beş yirmi dakika pişirdim. Daha sonra üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ilave ediyorum. Üzerine domateslerini de yerleştirdikten sonra tekrar fırına vererek peynirler kızarıncaya kadar pişiriyorum.
Ve saray kebabımız servise hazır oluyor. Çok lezzetli bir ana yemek. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Ücretsiz bir şekilde abone olup destek olursanız sevinirim. Başka bir videomda görüşmek dileğiyle.